Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere T V Box'lara nasıl hard reset atılır, nasıl yazılım atılır, bununla ilgili bir video çekeceğiz. Ee, şu an elimde Amlogic'in S dokuz yüz beş X üç işlemcisini kullanan Transpeed'in sekiz K Ultra H D modeli var arkadaşlar. Ama genel olarak prensibimiz aynı. Yapılacak işlemler hemen hemen aynı. Ee, burada bir, e, av giriş var arkadaşlar. E, reset dü-, düğmemiz bunun alt tarafında arkadaşlar. Bu reset düğ-, düğmesi yardımıyla cihazımıza hard reset atacağız. Önce H D M I kablomuzu cihazımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir kürdan yardımıyla bu av girişinin dibindeki reset düğmemize basıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz ve bunu basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bırakmıyoruz. Ve güç girişinden enerjimizi veriyoruz arkadaşlar. Cihazın açılmasını bekliyorum. Tuşu bırakmıyorum bu arada. Reset tuşu basılı. Şu anda açıldı. Bırakabilirim. Cihaz şu anda, e, reset menüsüne girecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, istemiş olduğumuz, e, menüye girdi. Cihazın kendi orijinal kumandası arkadaşlar. İşlemimizi bununla yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bu menüde Reboot System Now, Reboot to Bootloader, e, işte, e, yazılım atma ile ilgili birkaç tane menü ve çeşitli daha değişik menüler var. Ama bizim yapacağımız işlem Wipe Data Factory Reset üzerine gelmek. Kumanda yardımıyla Wipe Data Factory Reset üzerine geliyorum arkadaşlar. OK diyorum. Yes'e getiriyorum burayı. Tekrar OK dediğim zaman cihaz kendine hard reset atarak işlemimizi yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısa bir işlem. Evet, e, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Yazılımdan önce bunu mutlaka yapalım. Buradan Power Off diyorum ve cihazı kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi yazılım atmaya geçiyoruz. Arkadaşlar evet, şu anda yazılım aç-, atma işlemine geçiyoruz. Bunun için, e, P C'den faydalanacağız. P C'den faydalanmadan önce, e, bir iki tane uygulama indirmemiz gerekiyor. Amlogic bir cihaz olduğu için, Amlogic işlemcili bir cihaz olduğu için U S B Burning Tool'u indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca Amlogic'in driver'larını da indirmeniz gerekiyor. Zaten bunu indirirken ikisi beraber iniyor arkadaşlar. Bunları kuruyoruz. Uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi U S B Burning Tool iki nokta bir nokta yedi bendeki versiyonu. Daha sonra şöyle bir kablo lazım arkadaşlar. İki tarafı da U S B girişli. E, P C ile T V Box'ı birbirine bağlamak için. Bir tarafını P C'ye bağlıyorum. Diğer tarafını T V Box'a bağlayacağım. Yine A V girişinin dibindeki reset tuşuna basıyorum arkadaşlar. Basıyorum ve basılı tutuyorum. Ve U S B girişinden T V Box'a kabloyu takıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağlantı başarılı arkadaşlar. Şurada görünüyor zaten. Bağlantınız başarılıdır diye. Arkadaşlar daha sonra uygulamanın bu file kısmına geliyorum. Buradan import image yazan yer var. Oraya tıklıyorum. Hangi dosyayı yüklemek istiyorsunuz diyor. E, yazılım dosyasını seçin diyor. Daha önce ben indirmiştim. Cihazınıza uygun yazılımı siz de indirip aynı işlemi yapacaksınız. Gördüğünüz gibi indirdiğim dosyaya geldim. İmaj dosyasına tıklıyorum ve cihaza bunu tanıtıyorum. Bu dosyayı yükle diyorum. Daha sonra şu bölümde herhangi bir değişiklik yapmıyorum arkadaşlar. Ayarlı orası. Ve start düğmesine basıyorum. Yazılım yükleme başladı arkadaşlar. Bu işlem biraz uzun süreceği için buraları geçiyorum arkadaşlar.
yüzde doksan yedi doksan sekiz yazılımımız şu anda bitmek üzere. Az bir süre kaldı. E, bittiği zaman o e, doksan sekiz yazan yerde e, yazılım başarılı diye yeşil bir ibare çıkacak arkadaşlar. Onu gördüğünüz zaman e, T V Box'ınıza attığınız yazılım başarılıdır arkadaşlar. Evet, doksan dokuz. Bak, gördüğünüz gibi yüzde yüz oldu ve yazılım atma başarılı dedi. Sağ köşedeki e, stop butonuna tıklıyoruz ve uygulamayı kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yazılımı atma işlemini başarıyla tamamladık. Şu anda cihazımıza enerji verip e, cihazın açılmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi verdim enerjisini. H D M I kabloyu da bağladım. Cihazın açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi cihaz açılıyor arkadaşlar. Ee, benim e, yazılım attığım cihaz Transpeed'in sekiz K Ultra H D modeli. Ama Transpeed'in yine H dokuz X üç modelinin yazılımı da buna uyuyor arkadaşlar. İki cihazın da içindeki yazılım aynı. Aynı yazılımı kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, doğru yazılım aracı ve doğru e, bulacağınız cihazınıza uygun doğru yazılımla yani e, Kendiniz de T V Box'larınıza yazılım atılabilir, atabilirsiniz. E, çok zor bir şey değil. Dediğim gibi doğru e, yazılım atma aracı ve doğru yazılım bulacaksınız. Eğer yanlış bir yazılım atarsanız arkadaşlar cihazınızı e, kullanılamaz hale getirme e, şansınız var. Bu yüzden dediğim gibi dikkatli bir şekilde doğru yazılımı bulursanız doğru yazılım aracıyla e, bu işlemleri yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde attık yazılımımızı. Hiçbir sıkıntı yok. E, evet arkadaşlar, bugünkü e, videomda da sizlere e, T V Box'lara nasıl hard reset atılır, e, nasıl yazılım atılır, hangi yazılım araçlarıyla yazılım atılır, bunu bunlarla ilgili bilgi vermeye çalıştım. E, bu tür videoların devamı için e, kanalıma abone olmayı e, unutmayın. Hepinize sağlıklı e, günler diliyorum. Hoşça kalın.